Evet. İzmir Havalimanı bile ev gibi geliyor bana. Bir buçuk saatlik de arabayla yolculuk kaldı. İnşallah. otuz beş saati geçti benim bu yolculuk. Yürüyen merdiven, yürüyen bantlara hayır diyoruz. Ve yürüyüşle ayaklarımızın açılmasını sağlıyoruz. Neredeyse kırk saattir oturuyorum. Yürümek lazım. Reklamın daniskası. İzmir Havalimanı da yeni havalimanı sayılır. Çok güzel ve şirin bir yer. Yani büyük Türkiye için altyapısı hazırlanmış buranın havalimanında. üç sene. üç sene sonra şahlanıp kükreyeceğiz bütün dünyaya. Millet de hazır olsun. Son iki günden beri havalimanı günlerimdir. Evet, yurt dışından gelenler başka bir yerden bagajını alıyor. Uçaktan inenlerin yarısı buradan indi. Biz devam ediyoruz. Uluslararası terminaldeki bagajından alacakmışız. Hmm. Maketini bile görmek insanı mutlu ediyor ya. Dediğim gibi İzmir Havalimanı'nda dört beş sene önce bir güzel yenilenmişti. Süper. Türkiye, Türkiye, canım Türkiye. Dünyada oyuncu olmaya hazır Türkiye'miz. Ve
Bagaj yardımı isteyen, buyurun.
evet, Türkiye'de olduğumuz belli. Hizmetleri seslice dile getiriliyor bu memlekette. Bagaj yardımı isteyenler. Evet, bakalım bizim bagajımız nerede? Bu arada duty free açık. Genelde alkol ve sigara için ideal bir yer. Bakalım bakalım. Bizim bagaj nereden geldi? Bagajı bekleyenler. Oo, birisi geçti gitti.
First one. Ee, nerede ikincisi? Yine ters. Allah bilir içindekileri olmuş. Los Angeles'te bıraktığımız araçları aldık. Evet. Evet, valizleri aldıktan sonra kilitlerini kontrol ediyoruz. Hepsi yerinde. Üç havalimanı değiştirende bazen kayıp eşyalar oluyor. Tecrübe bakmış, tecrübe konuşuyor. Haydi şimdi bakalım. Çıkışa. Evet. Pardon. Evet. Değerli takipçilerim, artık şu maskeyi protesto ediyorum. İzmir'in havalimanında gece ikisinde birisi bana maskeni tak demez herhalde ya. İstanbul'da bu kadar aldığımız <laughs> eleştirilerden sonra. Evet. Beni karşılayanlar iç katlarda bekliyormuş. Bagajım dış katlardan geldiği için çıkışım da dış katlardan olacak. Şimdi galiba ben biraz bekleyeceğim. Selamünaleyküm, hayırlı bayramlar. Arefe gecesi de çalışanlar varmış. Evet. Kime bayram, kime seyran. İstanbul'da hiç benzemiyor. Çünkü burada kimse yok. Kimsecikler. Zaten direkt de yurt dışından buraya uçuşlar yok. Genelde. İstanbul aktarmalı oluyor. Evet. Bakalım bizimkiler nerede? Aha, bir tek ben kameraman değilim. Birisi de çekiyor, çekiyor. Ha, gece iki olmasına rağmen bayağı da bir bayram gecesine gelen giden. Aha, bir kameraman gene görüyorum. Ali Konyalı olmasın? <laughs> Aleykümselam. Hoş bulduk. Evet. Artık korona morona çıkıyoruz. Evet. Ay bu, bu, bu Türkiye'de böyle her taraf canlı canlı, kıpış kıpış her yer kaynıyor abi. Korna sesini duydum. Sekiz buçuk ay hasretinden sonra. <laughs> Evet. Aha, Havaş'ın arabası da varmış. Aha. Benim babam canım babam.
Hadi, selamünaleyküm. Şata bak. <laughs> Ağlama ki bak ben de ağlayacağım ha. <laughs> Selamünaleyküm. Hani kotaz bir ara. Hani hakem hani. Çık oğlum. Çık oğlum böyle. Dörtlüler yak da çık dörtlüler. <laughs>
How are you, Rico?
Allah Allah
How are you, man?
Sakalın ama benimki de daha uzunmuş ha. Cidden. Hadi geldim. Evet. İzmir'deyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli takipçiler, evet. Dünyayı gezen adam Vagif Konyalı Naki dünyayı gezdi, eve geldik.
Yeter ola troll.
<laughs> Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Evet. Sekiz buçuk hasretlik. Evet, bagajı da sağ olsunlar taşıyanlar. Saat kaç şu an net olarak? Bizim, yavaş ha mı Bahadır? Evet. Doğru söylüyor. üç kırk. Kısacası aa, saat üç kırk, sabah dört, Arife bayram gecesi, bayram sabahı. Tahmin ettiğim gibi otuz yedi kırk saat yolculuğun sonunda eve geldim. <laughs> Buraya kadar izlediğin için eve sağ selamet beni getirenlerden, hepsinden, vesile olanlardan, Türk Hava Yolları'ndan, hepsinden herkese Allah razı olsun. Oo, canım anne.
Eve giremiyor musunuz? Ne haber?
Evet. Çok şükür eve geldim. Evet. Ben yokken bizim balkonumuz botanik bahçeye dönmüş. Ayşe? Evet.
Abi annem niye bağladıysa?
Güneş çıkmak üzere. Haydi bakalım.
Ben de seninle
Dünyaya gezen adam evi geziyor şimdi. <laughs>